Evet. Şimdi yukarıda söylemiştim. Tekrar yazayım. Yapısında kopyamız bu bizim. Sodyum, lityum, potasyum ve nitrat. Bunlar bizim süper iyonlarımız. Bu iyonlardan birini taşıyorsanız suda çok iyi çözünürsünüz. Çok iyi iyonlarınıza ayrışırsınız. NaCl suyun içerisine atıldığında sizce iyi mi çözünür, kötü mü çözünür? Hemen bakıyorum. Sodyum var hocam. O zaman çok iyi çözünen, çok iyi iyonlaşan bir tuzdur. Hemen ok ile birlikte sağ tarafa sodyum artı ve klor eksi iyonlarına ayrıştı. Bu bir çözünme olayıdır. A G N O üç yani gümüş nitrat. Bakıyorum yapısında nitrat var. O zaman bu nasıl çözünür arkadaşlar? Çok iyi çözünür. Hemen tek yönlü bir ok ile sağ tarafa gümüş artı ve nitrat eksi iyonlarına ayrıştı. Şimdi ne demiş?